Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, Cabal Mobile Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Tears of an Angel. Bugün sizlere Cabal Mobile'e yeni güncelleme ile gelen yeniliklerden bahsedeceğiz. Öncelikle gözümüze çarpan ilk güncelleme Attack Power, Defense Power, AP, DP'nin yeni hali Combat Power olarak güncellendi. İkisinin ortalaması bize artık Combat Power olarak burada belirtiliyor. Detayları görmek isterseniz misal veriyorum. Atak ve atak atıyorum 629K'dan, defans 431K'dan. Buradan detayları görebilirsiniz. Çok önemli değil. Artık Combat Power olarak sol üstte atağımız görünüyor. Bu Combat Power'ı bastığınız herhangi bir buff, BM odur budur etkilemez. Etkilenen rakam sağ tarafta artı olarak parantez içinde yazar. Yeni Combat Power'ımız böyle. Combat Power'dan sonra hemen şunlardan bahsedeyim. Artık Remote Shop'umuzun yeri burada değil. Envantere bastığınızda burada shop var sol üstte. Oradan girebiliyorsunuz. Lady'ye uzaktan erişim geldi. Premium Suscar'da erişim var mı bilmiyorum ama uzaktan buradan Agent Shop'a basıp Lady'ye erişebiliyorsunuz. Raid Mastery'i aktif etmişler ama Raid Mastery'e içeriye giremiyoruz. Sadece Magic Stone kasabiliyoruz Clash Arena'dan. Ondan bahsedeceğim. Göze çarpan yenilikler arasında artık otomatik bike'a binme var. Mesela yürürken eğer aktifseniz bike'a otomatik hızlıca biniyor. Bike'tan inme animasyonu falan daha hızlı artık. Bastığınız anda pat diye iniyor. Bu dungeonlarda otomatik dönerken bir yerden bir yere yürürken çarınızın daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. Bu yeni gelen çok iyi bir güncelleme. Bunun haricinde artık itemler artı 10'a basana kadar düşmüyor. Şöyle göstereyim. Bastığınızda ayrıca animasyonumuz da kalktı. Bastığınızda düşmüyor. Fail verse bile sabit kalıyor. Artı 10'a kadar yürüyor gördüğünüz gibi. Hemen şöyle göstereyim. Artı 10'dan sadece 11'e geçerken düşer. Böyle bu şekilde. Ayrıca dediğim gibi artık upgrade efektimiz de gitti. Bunlar çok iyi güncellemeler. Ondan sonra artık otomatik aura ile BM uzatma. Şu sol taraftakini seçerseniz ve üstteki tiki açarsanız auranız 1 saniye, yani BM'niz 1 saniye kala uzatıyor otomatik olarak. Sağ taraftakini seçerseniz BM açıkken aurayı açıyor. Birlikte açıyor sanırım. Denemedim. Yine bunun en altında bu otomatik bike'a binmeyi eğer sinirinizi bozuyorsa yürürken falan kapatabiliyorsunuz. Buradan kapatabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu ayar bölümüne gelen başka bir güncelleme yok. Bir sonraki yenilik artık Portux'tan ALZ ile Stone Clone alabiliyorsunuz. Bu Stone Clone'lar ne işinize yarar? BM'nizi güçlendirir. Auralarınızı güçlendirir. Auralarınızı açarsınız. Aynı zamanda bununla takı alabilirsiniz. Stone Clone ALZ karşılığı buradan Stone Clone'unuzu alıp buraya gelip burada Grocer'dan Belt, takı, Carnelian alabilirsiniz. Sadece Archon of Chaos yok. Geri kalanı alabiliyorsunuz buradan. Yeniliklerden biri de bu. Yeni Chaos Upgrade'ler eklendi. Bunların arasında kostüm, işte broş, oyuna broş eklendi bu arada. Broşu düşürmek için hemen kısaca söyleyeyim. Broş düşürmek istiyorsanız bileti zaten nereden alacağınızı biliyorsunuz. Burada Edge of Phantom. Broş buradan düşüyor arkadaşlar. Başka herhangi bir yerden düşmüyor. Buradan broş düşürebilirsiniz. Buraya girmişken yeni eklenen dungeonlardan da bahsedeyim kısaca. Kanat 3 eklendi. Kanat henüz 400 seviyeye çıkmadı. Ancak buradan girip kanatınız eğer 300 seviyesi X biriktirebilirsiniz. Düşen materyali de biriktirebilirsiniz. Celestia eklendi. Bilmeyenler vardır. Dragonium Dungeon'ı. Ama henüz Dragonium itemi oyunda olmadığı için sadece Demonite item atıyor. Ve Abyss Arena bu Exp Dungeon'ı, herhangi bir drop'u yok. Aşırı seviyede Exp veriyor. Günlük bir kere girme hakkınız var. Ancak bunu sıfırlayabiliyorsunuz. Çok cidden hesaplı, ucuz. 2, 4, 6 gem diye hatırlıyorum. Sıfırlayıp sıfırlayıp XP'nizi, OVL'nizi çok hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Bu yeni dungeon'la beraber OVL kasmak bayağı kolaylaştı. Kaosları diyorduk. Kostüme kaos geldi. Bütün kostümlere. İşte bike kostümüdür, kanat kostümüdür, normal kostümdür. Bunlara kaos eklendi. Efektörlere kaos eklenecek dendi ama henüz onunla alakalı detaylı bilgi yok. Daha sonra çekeriz eklenirse. Broşumuz eklendi dedik. Bir başka yenilik Soul Grade 7 arkadaşlar. Burada Soul Stone'da biliyorsunuz Pentacle, Hexacle vardı. Bir de Heptacle bölümü eklendi. Burayı ben de henüz doldurmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. seviye grade eklendiği için buraya da 7 adet soul basacağız. Basıp takacağız. Bu gördüğünüz sağdaki özellikleri alacağız. Soul Stone videom zaten mevcut. Kanala gidip oradan Soul Stone nasıl yapılır, nasıl basılır, nedir, ne değildir öğrenebilirsiniz. Bir başka yenilik, güzel bir yenilik daha. Artık hiçbir core'u setlememiz gerekmiyor. Gördüğünüz gibi Chaos Core'lar, işte Upgrade Core'lar, Divine'lar direkt setleniyor arkadaşlar. Craftlasanız bile direkt set olarak çıkıyor. Yani üst üste biniyor. Craftçıdan set yapma özelliği kaldırıldı. Direkt üst üste biniyor artık. Bu sayede envanterinizde daha az yer kaplayacak. İşte craft yapmaya uğraşmayacaksınız. Bazı dungeon droplarında yenilikler oldu. Benim fark ettiğim oranlar biraz artmış. Epaulette falan daha çok atıyor. B3F'e otomatik geldi. Artık Epaulette of Undead B3F Dungeon'ına otomatik atabiliyorsunuz. Shop'un yerine hala tam olarak alışamadım.
Şu dungeon arkadaşlar. Bunun da artık otomatiği var. Bilginiz olsun. Otomatik atabiliyorsunuz. Ayrıca Elite B3F eklendi. Zaten Elite Mo daha önceki güncellemelerde eklenmişti. Elite B3F de eklendi. Elite Mo ve Elite B3F nedir? Elite Mo ve Elite B3F'ten şu gördüğünüz Mo item Elite Mo'dan çıkıyor. Bu gördüğünüz item Elite B3F'ten çıkıyor. Bu ikisinden 80'er tane biriktirip Talisman Destruction yapıyorsunuz. Bunu zaten videosunu çekeceğim. Talisman Destruction yaparken orada detaylı bahsederim. Ama bunları girip biriktirmeye başlayın. 80 adet olduğunda gerekirse bilmiyorsanız da videoyu izleyip yaparsınız. Bir başka yenilik, artık AP'miz arttı arkadaşlar. AP dediğim bu rün bastığımız yerdeki AP limitimiz arttı. En düşük 1000'di. O bayağı bir arttı. Şu an en düşük ne kadar bakmadım. Şöyle bir güncellemeden bakayım. Overlord 1'den 100'e kadar artık 2500 ve katlanarak gidiyor. Onun detaylarını isterseniz siteden bakabilirsiniz. Ama bu limit artırıldı. Bu neden artırıldı? Biliyorsunuz ki şurada Overlord Mastery var. Buna basarken çok fazla AP gidiyor. Yetmiyordu. Biraz daha yardımcı olacak oyunculara. Manticore görevi oyundan kaldırıldı arkadaşlar. Artık Manticore görevi oyunda aktif değil. Bunun yerine direkt NPC'den alınacak sanırım. Bu Baldos NPC'sinden zaten alınabiliyor onlar. Ama artık Manticore kesme gibi bir görev oyunda mevcut değil. Merit'te büyük bir yenilik var. Arkadaşlar Merit'te çok güzel bir yenilik oldu. Merit'i değiştirdiler. Önceden Merit'te buradan açarak ilerliyordunuz. En son 6 tane bölüm vardı. Onları aktif etmeden Merit'in özellikleri size haritada, dungeon'da işlemiyordu. Artık her halükarda işliyor ve ayrıyetten daha güzel özellikler eklemişler Merit'e. Penet'in oranı artmış, işte atağın oranı artmış. Buralara işte aura süre uzatma, BM süre düşürme, BM süre uzatma gibi özellikler eklenmiş. Kontrol edebilirsiniz. Zaten meritiniz varsa bu meritiniz sıfırlanmıştır. Merit puanınız aktiftir. Meritinizi ona göre dağıtırsınız. Uzaktan merit medal rolleme eklendi. Ama ben bunu şu an için tavsiye etmiyorum. Bir kere rolletiyor. Bunun yerine daha önce merit videosu çekmiştim. Protsanız Desert'te, Officer'da, Capella'ysanız Green Despair'de, Officer'da kendiniz 4 kere her bir meriti rolleyebiliyorsunuz. Daha fazla puan alıyorsunuz. Uzaktan rollemenizi önermiyorum. Şöyle haritada yeniliğimiz var. Hazır buraya gelmişken. Şimdi burada bir dolambaçlı yol vardı. Onu artık kaldırdılar. Çok daha iyi oldu. Haritada gezerken biraz eziyet oluyordu o. Ayrıca bir de Senileni'de buradaki haritada bir yenilik var. Buradan karşıdan karşıya geçerken normalde ortada yıkıntı taşlar vardı. Onları kaldırdılar. Buradan direkt dümdüz Her yerden karşıya direkt geçebiliyorsunuz. Herhangi bir yıkıntı yok. Bu sağdaki merdiven yıkıktı. Buradan çıkamıyordunuz. Artık öyle bir problem yok. Kalmadı. Direkt geçebiliyorsunuz. Bir başka yenilik ise Clash Arena. Clash Arena bölümü eklendi. Menüye basıp Clash Arena'ya tıklayıp buraya girebiliyorsunuz. Burada set skill yapıp skill'lerinizi ayarlıyorsunuz. Şuradan setinizi ayarlıyorsunuz. Hemen kısaca bir savaş yapalım. Buradan normalde 100k ALZ'den başlıyor. Bastığınızda ayarladığınız set ve savaşa göre kendi üstünüz ona göre ayarlanıyor. Sette geçici hiçbir item kullanılamıyor kiralık. Kendinize ait kendi iteminiz olması gerekiyor. Buraya tıkladığınızda 100k'dan başlıyor. Dediğim gibi soldan sağa kişilerin burada güçlerini görüyorsunuz. Mesela 365k, 448k, 452k. En sağdaki size en çok puan veren. Buraya girdiğinizde, bastığınızda savaş otomatik oluyor. 60 saniye sürüyor. Bunu daha önce bahsetmiştim az çok. Bu şekilde otomatik bir şekilde kapışıyorsunuz. Biraz keyifli izlemesi. Biraz ALZ düşmanı ama eğlenceli. Buradan sağ alttan skip battle yapıp serice geçebilirsiniz 5 saniye geçtikten sonra. Kazandıktan sonra da böyle güzel bir efekti var. Tatlı olmuş. Ben çok beğendim. Ayrıca buradan Honor Medal kasıyorsunuz. Burada kastıkça burada shop'u da var. Buradan Honor Medal exp alabiliyorsunuz. Ve Raid Master'daki şey için buradan her gün 10 tane Magic Stone almanızı tavsiye ediyorum. Oradan raid'inizi atlarsanız raid'in videosu daha sonra gelecek. Raid tamamen aktif olduğunda. Burası bu şekilde. Bu ALZ'de katlanarak gidiyor. Günlük atıyorum 5-10M harcayıp buraya girip puan yapmanız önemli. Ki Honor medalinizi kasabilirsiniz. TG'de kasılıyor mu Honor medal henüz onu bilmiyorum. Güncellemede de bilgisi yok. Güncelleme yeni geldiği için denemedim de. Onu paylaşırız gerekirse TG'de de kasılıyorsa ama buradan çok rahat bir şekilde kasılıyor. Clash Arena attıktan sonra size ödüller veriyor. Bakın mesela bir tane attık, bize Honor Medal ödülü verdi. Yani XP verdi. Bir de şöyle Force Calibur buff'ı veriyor. Bunları atarsanız bu Force Calibur buff'ları da güzel özellik veriyor. Takıyorsunuz. Mesela bendeki 3 günlük, 1 günlük, bir haftalık neyse onlar ona göre geliyor. Onları da takabiliyorsunuz. Bu arada bu Exp Dungeon'ı ekranda gördüm. Kolay bir dungeon. OVL Dungeon'ı. Rahatlıkla atabilirsiniz. Sıfırlayıp sıfırlayıp atın. Bol bol X kasın. Bu arada upgrade yapıp rahat rahat koleksiyonunuzu tamamlayabilirsiniz. Çok kolaylaştı o işler. Yani mükemmel. Oyun yeni başlayanlar için mükemmel oldu. Eskiler için de mükemmel oldu. Hani eskilerin çok zorluk çektiği şeyleri şu an çok kolay yapabilecek herkes. Bu arada Honor Medal'e de şuradan erişiyorsunuz. Honor X kastıkça buraya random stat geliyor bastığınızda. Burayı sıfırlayabiliyorsunuz. Şöyle section reset dediğinizde kaptanı sıfırla dediğimde 7 geme sıfırlıyor burayı, iki tanesi açık olduğu için. Tekli silme bu Clash Arena'da rank kazanınca verebiliyor. Ayrıca eventlerle gelecek büyük ihtimalle. Böyle tekli silmeyi bol bol bulamayacağız maalesef. Aynı tıpkı pet slot tek silme gibi. Bir başka yenilik de artık otomatik Yuan falan açabiliyorsunuz. Bunları yukarı kaldırdığınızda çok hızlı açılıyor. Eskiden 10 saniye beklemesi vardı. Bunları dungeon içinde premiumunuzun sayısına, premiumunuza göre bir tane, iki tane, dört tane falan açabiliyorsunuz. Bastığınızda dungeon'da otomatik bir şekilde açıyor. Size dungeon'da rahatlık sağlıyor. Şöyle bir yeniliğimiz de var. İteme tıkladığınızda diyelim ki bunun koleksiyonunu bulmakta zorluk çekiyorsunuz. Burada yeni bir şey eklendi. Şu gördüğünüz şurada paylaşım bölümünün altında. Bunu tıkladığınızda o item koleksiyona lazım mı değil mi görebiliyorsunuz. Mesela o artı 9 olmasına rağmen Forsium silah benim koleksiyonumda ihtiyacım olduğu için burada görünüyor. Burada Forsium'lar gördüğünüz gibi lazım değilse eğer o item koleksiyona şu zaten ibare çıkmıyor. Buraya bastığınızda buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda oraya basıp direkt burada koleksiyona basabilirsiniz eğer uygunsa. Koleksiyona uygun değilse zaten mesela bunun koleksiyonu bitik bende, gördüğünüz gibi o ibare yok. Koleksiyon olan her şey gördüğünüz gibi çıkıyor. Direkt buradan basabiliyorsunuz. En büyük yenilik en sona kaldı. Artık premiumunuz olmasa dahi otomatik dungeon dönebiliyorsunuz. Cabal'a bu konuda çok teşekkürler yetkililere. Bence çok iyi oldu. Yeni başlayan arkadaşlar hani hiç itemleri yokken direkt premium almak zorunda kalıyordu. Bu şekilde daha rahat gelişebilirler premium almadan bile. Aklıma gelmişken şimdi mobları gördüm. Mobların görünümlerinde, görsellerinde değişikliklere gidildi. Gördüğünüz gibi Rabitonlar eskiden beyaz, daha farklılardı. Birçok mobda değişikliğe gidildi. Grafiklerde biraz iyileştirmeler yapıldı. NPC'lerde, görsellerde değişikliğe gidildi. Bunlar çok önemli güncelleştirmeler değiller. Zaten oyunu oynadıkça siz de fark edersiniz. Başka aklıma gelen bir şey yok. Bu videoluk da bu kadardı. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.